Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden solunum konusuyla alakalı, hücresel solunum konusuyla alakalı KPSS sorularını çözmeye devam ediyoruz abicim. Okuyalım hemen sorumuzu. Aşağıdaki moleküllerden hangisi oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fotosentez reaksiyonlarında ortak olarak oluşur diye bir soru gelmiş. Bakalım abicim şimdi tek tek. 1. Laktik asit. Laktik asit nerede meydana geliyordu? Fermantasyonda, tamam mı? Geç. Üçünde ortak olarak değil. NADPH2 arkadaşlar, NADPH2 bir ETS elemanı ama kimin ETS elemanı? Fotosentezin NADP fotosentezde görülür, diğerlerinde görülmez, geç oluşur diyor. Oksijen, oksijen ne sonrasında açığa çıkacaktır? Fotosentez sonrasında açığa çıkacaktır. Geç. Glikoz fotosentez sonrasında açığa çıkacaktır. Geç. Oksijenli, oksijensiz, fotosentez, fermantasyon, glikoliz hepsinde ne açığa çıkacaktır abicim? ATP açığa çıkacaktır. Birinde 32 ATP, birinde 4 ATP, birinde atıyorum 28 ATP, birinde 18 ATP artık neyse ama mutlaka ne çıkıyor, açığa çıkacakmış abicim? ATP. Yani her üçünde de ortak olarak bulunacak bileşik neymiş? ATP diyoruz. Oksijenli solunum tepkimelerinde NAD, oksaloasetik, piruvik, sitrik moleküllerinden hangileri tekrar tekrar kullanılır demiş. Hangisi tekrar tekrar kullanılır? Bakalım abicim hangisi tekrar tekrar kullanılır? Şimdi şöyle bir yazalım, tamam mı? Şurası glikoz. Şurası glikoz. Glikozu aldık. Neye kadar parçaladık? Piruvata kadar. Şuraya geldim. Piruvat. Tamam mı? Piruvat. Burada ne çıkıyordu? 4 tane ATP, 2 tane NADH2 ve şurada da 2 tane ATP başlangıçta harca. Sonra piruvat neye dönüşüyordu? Asetil CoA 2 karbonlu. Burası 3 karbonluydu. Şuradan bir karbondioksit çıkışı söz konusuydu. Bu 4 karbonlu okselatla kullanılıyor ve 6 karbonlu ne açığa çıkıyor? Sitrat. Sonra 5 karbonlu, sonra 4 karbon, 4 karbon, 4 karbon ve 4 karbon şeklinde gidiyor. Tamam mı abiciğim? Şuna da sitrat diyorum. Şu da sitrat geliyor. Tamam mı? Şurası okselat, oksalasetat artık neyse. Hangileri tekrar tekrar kullanılır diyor. Hangisi tekrar tekrar kullanılır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bileceğiz bak. Ortamda ne var? Asetil CoA var. Ortamda ne var? Oksalasetat var veya oksalasetik asit var. Bu ikisi birleşirse açığa sitrat çıkıyor. Bak bu ikisi birleşmezse sitrat çıkamıyor ve sitrat 5 karbonlu işte fumarat, glutamat onlara dönüşüyor. Tamam mı? İsimleri çok önemli değil. Bunlara dönüşüyor. Ama bu ikisinin birleşmesi sonrasında bu açığa çıkıyor. Anlaştık mı? Yani ortamda oksalasetat olacak. Bu olacak. Asetil CoA ile birleşik bu olacak. Yani bu eleman Tekrar tekrar kullanılabilir ama bu eleman tekrar tekrar kullanılamaz. Çünkü bu eleman tek başına bulunmuyor. Bu ikisinin birleşmesi sonrasında açığa çıkıyor 1. Tamam mı? Ve ondan sonra ne çıkıyordu abicim burada açığa? NADH2. Buradaki NADH2'ler ve buradan açığa çıkan NADH2'ler. Ne yapıyorlar abicim? Mitokondriye giriyorlar. ETS'lere hidrojenlerini bırakıyorlar. Açığa ne çıkıyor tekrardan bunlarda? NAD. Ve tekrardan hidrojeni yakalayıp NADH2 oluyor. Tekrardan aşağıya gönderiyor. NAD'a dönüşüyor. Yani bakacak olursak tekrar tekrar kullanılacak olanlarda 1. NAD tekrar tekrar kullanılır, bir ETS elemanıdır. Hidrojeni yakalar aşağıya gelir. Hidrojeni bırakır tekrardan yukarıya çıkar ve hidrojen yakalamak için hazır kıta bekler. Oksalasetik asit asetil koa ile birleşerek sitratı meydana getirir ve ortamda olmak zorundadır. Piruvik asit dediğimiz gibi piruvik asit ortamda hazır bulunmaz. Piruvat ne sonrasında meydana geliyor? Glikozun parçalanması sonrasında meydana geliyor. Sitrik asit keza aynı şekilde oksalasetik asitle şeyin birleşmesi sonrasında açığa çıkar ama ortamda bulunmuyor. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2, yani NAD ve oksalasetik asit tekrar tekrar kullanılabilir bileceğiz abicim. Oksijenli solunum tepkimeleri hızlanan bir hücre ile aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım. 1. Oksijenli solunum tepkimeleri. Şimdi şöyle bir bakalım. Oksijenli solunum tepkimesi ne ya? Ne bu? Ne yapıyoruz? Glikozu alıyoruz. Bak glikozu alıyoruz. Oksijenle reaksiyona sokuyoruz. Açığa ne çıkıyor? Karbondioksit artı su. Bakın tam tersi fotosentez, bu tarafa doğru oksijenli solunum. Yani oksijenli solunum sonrasında açığa ne veriyormuşum abicim? Karbondioksit. Açığa ne veriyormuşum? Su. Şimdi bakın. Bu tarz sorularda bir kere enzim direkt olarak düz çizgiyle çizilir. Çünkü enzim reaksiyona girer, reaksiyonu hızlandırır ve reaksiyondan etkilenmeden çıkar. Yani enzimler tekrar tekrar kullanılabilir. Enzim girdiği gibi çıkacaktır. Yani 10 enzim varsa 10 enzim olarak çıkacaktır. Bir kere bunu hemen atıyorum. Tamam mı? Bak bu doğru bir grafik. Enzim miktarı böyle olacak. Direkt enzimi atın. Gelelim hücredeki su miktarı. Bak su miktarı ne oluyor? Artıyor. Çünkü açığa ne çıkıyor abicim? Su çıkıyor. Bak glikozu oksijenle parçalıyorsun. Açığa ne çıkıyor? Su. Eyvallah, bu da doğru. Su miktarı çıkıyor. ATP miktarı. Oksijenli solunumda kaç ATP kazanıyorduk? 32 ATP. Eyvallah, ATP miktarı da artacak. Eyvallah, onu da geçtik. Glikoz miktarı. Glikoz harcanmıyor mu? Harcanıyor. Glikoz miktarı azalmayacak mı? Bu da geçti. Geldik hücrenin pH değerine. Bak şimdi. Biz kolanın Asitliğini sağlayanın karbondioksit olduğunu biliyoruz. Yani karbondioksit ortamdaki asitliği arttıracak. pH metrede şurası 7 idi nötr. Şurası 14 baz. Şurası 0 asit. Asitlik ne olması lazım abicim? Düşmesi lazım. Yani asitlik sıfıra doğru kuvvetlenir. pH'ın düşmesi lazım. Karbondioksit çıkışı varsa ortam asitleşecektir. Yani sıfıra doğru kayacaktır. Yani pH düşmeye başlayacaktır. Ama burada ne yapmış? pH'ı arttırmış. 14'e doğru gitmiş. Böyle bir şey olamaz değil mi? Karbondioksit varsa pH düşecektir. Al sana doğru cevabımız Denizli. Bu grafik yanlıştır. Doğru cevaptır abicim. Bakalım şimdi yeni bir sorumuza. Hücresel solunumda görülen olaylarından hangileri alkol ve laktik asit fermantasyonlarında ortaktır? Hem alkolde, etil alkolde hem de laktik asit fermantasyonlarında ortaktır. Neydi abicim? Nasıl başlıyorduk? Şurası glikoz. Glikozu neye kadar parçalıyorduk? Piruvata kadar. Bak şurası piruvat, burası piruvat. Tamam mı? Burası glikoliz. Neydi? NADH2 açığa çıkıyordu. 2 tane ve artı 4 tane ATP. Her ikisi için aynı. Tamam mı? Ve başlangıçta 2 ATP harcıyorduk. Her ikisi için aynı. Al şuradan etil alkole geleyim. Piruvat neye parçalanıyordu? Asetaldehite. Burası 3 karbonluydu. Burası 2 karbonlu. Asetaldehit neye dönüşüyordu abicim? Direkt olarak etil alkole. Bak. Ve şurada bir karbondioksit çıkışı söz konusuydu ve burada kazanılan NADH2 şurada reaksiyona geri geliyordu. Yani NAD yükseltgenmesi oluyordu. Nasıl olacak? NADH2 hidrojenini bırakıyor burada. Hop NAD yükseltgeniyor. Al NAD yükseltgenmesi oluyor. Laktik asit fermantasyonunda piruvat direkt olarak laktik asite dönüşüyor ve burada sadece NAD yükseltgenmesi var değil mi? Şurada NADH2 çıkışı, NADH2 burada reaksiyona giriyor. NAD yükseltgeniyor ve karbondioksit çıkışı yok. Karbondioksit çıkışı hangisinde var abicim? Etil alkol fermantasyonunda bulunuyor. Tamam, şimdi bakalım. Hangileri alkol ve laktik asit fermantasyonlarında ortaktır? Her ikisinde ortak diyor. Karbondioksit oluşması. Hayır abicim. Karbondioksit oluşması kimde var? Etil alkolde var. Birli olanları atıyorum bir zahmet. Bak gördüğünüz gibi 3 tane şıkkı eledim. Gel kaldı 2 tane şık. 2 kesin doğruymuş. ATP tüketilmesi. Eyvallah, bak 2 tane ATP başlangıçta harcıyorsun. Etil alkol oluşması. Hayır, sadece birinde var. 3 de gitti. Bakalım. Hangileri alkol ve laktik asit? Evet. NADH2'nin yükseltgenmesi doğrudur abicim. Bak doğru cevabımız Edirne olarak karşımızda çıktı. Gördünüz mü? Etil alkol oluşması sadece bunda var. NADH2'nin yükseltgenmesi her ikisinde de bulunuyor. Buna bağlı olarak da doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkmıştır. Gördüğünüz gibi. Kolay bir soru, zor bir soru değil. Denklemi bildiğiniz takdirde çok rahatlıkla çözülebilecek bir soru abicim. Gördüğünüz üzere.
Solunumda ne diyor? Oluşan ve kullanılan NAD, laktik asit, oksijen, piruvat moleküllerinden hangileri hidrojen tutarak indirgenme özelliğine sahiptir demiş. Hangileri indirgenme özelliğine sahiptir demiş. Bakalım. Hidrojen taşıyıcıları hangileri hidrojen taşır, hidrojeni yakalar? Ona bir bakalım şimdi arkadaşlar. Gelelim hatırlayın. NAD, FAD, koenzim Q, Sit B ya veya sitokromlardayım. En son ne? Oksijen. 1. Bunlar hidrojen taşıyıcıları değil mi? NAD taşıyordu, FAD taşıyordu, koenzim Q taşıyordu. Taşıdığı hidrojeni kimle birleştiriyordu? Oksijen. O zaman NAD hidrojen taşır. Tamam mı? Bak oksijen hidrojeni yakalar. En son hidrojeni yakalayan oksijendir. O zaman oksijen de var. NAD da var. Şimdi 1 ile 3'ün olduğu şıkka bakacağım abicim. Bak doğru cevap çıktı. 1, 3 ve 4 gördüğünüz üzere. Piruvat da nereden yakalayacak? Piruvat da direkt olarak glikolizde aşağıya doğru geliyor ya. NADH2 çıkışı vardı. Piruvat da orada yakalıyor hidrojeni. Olay bu kadar basittir. Laktik asit de hidrojeni tutmuyor abicim. Bunu bileceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Doğru cevabımız 1, 3 ve 4 olarak karşımıza çıkmıştır gördüğünüz üzere. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Buralardan bize soru gönderebilirsiniz. Anlamadığınız konu hakkında yorum yapabilirsiniz. Şu konuyu istiyorum hocam diyebilirsiniz. Biz de o yorumlar doğrultusunda arkadaşlar sizlerin isteğinizi yerine getirmeye çalışacağız. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.